Merhaba. Türkiye tarımda adeta yangın yerine döndü. Hangi ürüne baksanız çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Üretici belki de son yılların en kötü dönemini yaşıyor. Maliyetler, girdi fiyatları artarken ürün fiyatları artmıyor. Hatta bazı ürünlerde gerileme var. Yani sadece devletin fiyat belirlediği ürünlerde değil, birçok alanda ciddi sıkıntılar var. Açıkçası üreticilerden o kadar yoğun mesaj, telefon geliyor ki hani kimi dinleseniz içiniz sızlıyor. Türkiye gibi tarımsal potansiyeli bu kadar yüksek bir ülkenin bunu yaşaması normal değil. Ve baktığımızda hani ürün bazında size bugün bazı bilgiler vereyim. Buğday, arpa Türkiye'nin en fazla üretim yaptığı ürünler arasında ve buğdayda bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi alım fiyatını geçen yıla göre sadece yüzde on bir ile on iki arasında arttırdı. Arpada çok daha vahim bir durum var. yüzde üç nokta altılık bir artış yapıldı. Yani girdi fiyatları e, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre bile yüzde elliden fazla artarken ne yazık ki e, buğday ve arpa fiyatındaki artış çok çok küçük oranlarda kaldı ve üretici e, zarar ediyor. Para kazanamadığından e, şikayet ediyor. Diğer taraftan mısır e, hasadı başladı ama henüz açıklanmış bir fiyat yok. Hatta birçok üretici artık şunu düşünmeye başladı. Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıkladığında piyasadaki fiyat bile çok düşüyor. Hani fiyat açıklamasa daha iyi diye söyleyen de var. E, hakkımız olan fiyatı açıklasınlar diye e, bir görüş belirtenler de var. Tabii e, mısır üreticisinin geçen yıldan e, devletten alacağı var. Geçen sene yani iki bin yirmi üç yılında e, bir önceki yıl e, beş lira yetmiş kuruş olan mısır alım fiyatı sadece otuz kuruşluk bir artışla altı liraya çıkarılmıştı. Üretici yine ciddi bir sıkıntı yaşadı, ciddi zarar gördü. Bu yıl en azından geçen yılın zararını da telafi edecek bir fiyatın açıklanmasını istiyorlar. Adana Çiftçiler Birliği'nin yaptığı dönümde yani dekara bin dört yüz kilo alınan bir hesaplamayla en az sekiz buçuk lira civarında bir alım fiyatı açıklanmasını istedi ama birçok üretici bizim verimimiz bunun çok altında, dolayısıyla fiyat en az on lira olmalı diye talepte bulunuyor. Yine ayçiçeği üç yıldır neredeyse fiyat yerinde sayıyor. Hatta bir miktarda geriledi. Ayçiçeğinde ciddi bir sıkıntı var. Tabii üretici de haklı olarak ya biz ne ekelim? Yani hangi ürünü eksek orada sıkıntı var. Hangi ürünü eksek zarar ediyoruz. O zaman üretim yapmanın da bir anlamı yok. Paramızı bankaya koysak daha fazla kazanırız diye düşünüyor. Bunu yapanlar da var. Bir ülkenin tarımı için olabilecek en kötü durum. Yani üretim yapmak yerine diğer alternatif gibi görünen, yani bankaya para yatırmak, işte arazi almak, işte ne bileyim borsada hisse almak gibi. Oysa Türkiye'nin üretime ihtiyacı var. Üretim yapması gerekiyor. Domateste, sanayi domatesinde çok ciddi bir sıkıntı var. Türkiye'de sözleşmeli üretimin en yaygın olduğu alanlardan birisi sanayi domatesi. Burada sanayici ile, yani alıcı ile üretici arasında sözleşme yapılıyor. Ama çoğu zaman bu sözleşmelere uyulmuyor. İşte bu yıl için yapılan sözleşmelerde domatesin üç buçuk liraya satın alınacağı net olarak yazıyor birçok sözleşmede. Ama fiyat şu an iki liranın altında ve birçok üretici bu ürünü satamadığı için bir anlamda e, tarlasını domatesi toplamadan sürmek zorunda kalıyor. Çünkü toplama maliyeti fiyatın çok daha üzerinde e, ve domatesteki sıkıntı da büyük oranda e, plansızlıktan kaynaklanıyor. E, yani ihtiyacın çok üzerinde bir e, üretim yapıldı. Şimdi e, fiyat düşünce sanayici e, ben bu kadar ürünü zaten alamam diyor. E, diğer taraftan e, Ticaret Bakanlığı'nın e, uyguladığı, getirdiği e, salça ihracatındaki yasak işte daha e, Mayıs ayında kaldırıldı. Yani salça ihracatı yasaklanınca sanayici de e, pazarları kaybetti. Orada da ciddi bir sıkıntı var. Yani neresinden bakarsanız e, sanayi domatesinde gerçekten ciddi bir sıkıntı var. Üretici büyük oranda zarar ediyor. Maliyetin çok altında. Yani bir üreticinin para kazanması için o domatesi en az dört liraya beş liraya satması gerekiyor. Ama iki liranın altında fiyat olunca dediğim gibi birçok çiftçi tarlasını sürüyor ve bu ürünü hasat bile edemiyor. Ama bugün markete gittiğinizde, manava, pazara gittiğinizde bu sanayi tipi domatesler on beş lira yirmi lira bandında satılıyor. Yani üreticinin iki liraya satamadığı domatesi tüketici diğer domateslere göre daha uygun ama on beş yirmi liraya satın almak durumunda kalıyor.
Su sorunu giderek büyüyor. İşte Söke'den üreticiler aradılar. yirmi beş bin dönüm pamuk ekili alan sulanamadığı için kuruma riskiyle karşı karşıya. Dün itibariyle Aydın Valisi ile görüşmeler yapıldı ama çok da umutlu söz alamadılar. Yani su sorunu daha önceden de gündemdeydi. Hatta Söke'ye giderek orada üreticilerle konuşmuştuk. Birçok üretici birinci suyu dahi alamadığını söylemişti. Bizim gündeme getirmemizle bir miktar su verildi. Ama şimdi ikinci suda yine ciddi problem var ve bu sefer daha büyük bir alan sulanamıyor. Baraja yakın olan yerlerde üçüncü, dördüncü sulamanın yapıldığı ama baraja uzak olan işte Söke Ovası'nda ikinci suyun verilemediği, devlet su işleri suyu kestiği yine üreticiler tarafından oradaki hem ziraat odaları hem borsa hem diğer kurumlar tarafından da dile getirildi. Yani suyu yönetemiyor orada. Zaten Türkiye'de su sorunu var. Mevcut su da yönetilemiyor. Devlet su işleri işte bir atamayla getirilen sulama birlik, birliği başkanı, başkanları Türkiye'nin her yerinde böyle. Bu mevcut suyu da yönetemiyor. Ama baktığınızda işte bakanlık yetkilileri, Tarım ve Orman Bakanlığımız her hemen hemen her gün suyun verimli kullanılması, işte su merkezli üretim planlamasından söz ediliyor. Su eylem planları hazırlandı, su kurulu oluşturuldu. Ama hep bunlar Ankara'da masa başında yapılan ve oradan gayet iyi görünüyor. Ama sahaya gittiğinizde, çiftçiye gittiğinizde gerçekten çok ciddi sıkıntı var. Adana'da da var, işte Söke'de de var. Yani Türkiye'nin hemen her yerinde var. Su ile ilgili ciddi bir problem var. Yani biraz önce saydım ürünleri. Kayısıda da, Antep fıstığında da, hani aklınıza gelecek neredeyse her üründe sıkıntı var, sorun var. Ve bunları çözmek bir yana daha da ağırlaşıyor, daha da derinleşiyor. Yine hayvancılık tarafına baktığımızda oradaki sıkıntı da çok büyük. İşte çiğ süt fiyatı düşürüldü. Yani zaten maliyetin altında bir referans fiyat var. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği litre başına on dört lira altmış beş kuruşluk bir çiğ süt referans fiyatı var. Bu işte yeterince stoklarda ürün var.
Süt almak sanayici için de artık sıkıntı yaratıyor diye önce süt bırakılmaya başlandı. Yani üreticinin sütü alınmamaya başlandı. Sonra fiyat düşürüldü. Bu fiyat düşüşü geriye dönük olarak uygulanmaya başlandı. Yani sütünüzü vermişsiniz, satmışsınız. Geriye dönük fatura kesilerek sizin sattığınız sütün fiyatı düşürülüyor. Dünyanın neresinde böyle bir şey var? Yani bu kabul edilebilir bir durum değil. Ama e, Tarım ve Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı işte bunu seyrediyor. Daha yeni Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı açıklama yaptı. İşte bunu yapanlarla ilgili inceleme başlatıyoruz falan. Geçmiş olsun. Yani birçok inek kesiliyor. Birçok e, üretici bu işten çıkmak istiyor, bırakmak istiyor. Çünkü e, gerçekten artık e, yapılacak bir durum değil diye bize de söylüyorlar. Ve bakıyoruz bir yandan da e, bakanlık ithalata tam hız devam ediyor. E, yani burada tabii süt fazlası var görünüyor. Çünkü turizm sektörü de bu sene e, iyi gitmediği için e, tüketimde, talepte bir düşme var. E, içeride de insanlar artık süt ve süt ürünleri e, alamaz duruma geldi. Yani dar gelirli için e, bir litre süt almak, e, peynir almak artık gerçekten her geçen gün zorlaşıyor. Dolayısıyla e, üretim arttı. Bakanlığın yaptığı, ölçüsüz bir biçimde yaptığı damızlık ithalatıyla üretim artıyor. Ama tüketim aynı oranda artmayınca işte süt fazlası var. Bu sefer de e, süt alınmıyor, bırakılıyor. Alınmayınca da böyle bir e, sorun ortaya çıkıyor. İnekler kesiliyor. İnekler kesilince hayvan varlığı azalıyor. Ondan sonra hadi tekrar e, hayvan varlığını arttıralım diye ithalat yapılıyor. Yani ithalatta odak e, kurgulanmış bir politika. E, sonuçta baktığınızda e, Türkiye ithalatta rekorlar kırıyor ama içeride üretici can çekişiyor. Böyle bir e, noktaya gelindi. E, Tarım Bakanlığı da e, sütteki krizi e, kabul etti ve e, şu anda piyasadan e, arz fazlası sütü alarak süt tozuna çevirmeye çalışıyor. E, süt tozu ihracatına yine e, yasak konuldu e, Ticaret Bakanlığı tarafından. Daha e, sekiz Temmuz'da bu yasak kaldırıldı. Yani neresinden baksanız hani yönetememe gerçekten e, bu işi artık e, dışa bağımlılığı arttıran, ithalatı arttıran bir yapının biraz da bilinçli olarak oluşturulduğuna herkes inanmaya başladı.
E, daha yeni hayvancılığın beş yıllık yol haritası açıklandı, işte destekler açıklandı. Bakıyorsunuz en ciddi problem sütte. Sütteki destek uygulaması bir Ocak iki bin yirmi beşte başlayacak. Ya bu e, olabilir mi? Kabul edilebilir bir durum mu? Yani bunu görmüyor mu bakanlık? Elbette ki görüyor. Herkes görüyor bunu. Ama e, bakıyoruz gerçekten e, sürekli bir e, işte e, nasıl diyeyim göz boyama. Hani dinlerseniz bakanlık yetkililerini her şey o kadar başarılı ki işte sığır sayısında da Avrupa'da birinciyiz, tarımda da Avrupa'da birinciyiz. Her şeyde birinciyiz ama üretici kaybediyor, tüketici kaybediyor. Herkes de şikayetçi. İşte daha yeni dış ticaret verileri açıklandı. Bakıyoruz et ithalatında rekor kırıldı. E, canlı hayvan ithalatıyla da birlikte eklenince Türkiye daha ilk e, altı ayda sekiz yüz milyon dolarlık canlı hayvan ve kırmızı et ithalatı yaptı. Yani kendi çiftçinize vermediğiniz desteği, parayı dışarıya o kadar rahat akı-, akıtıyorsunuz ki. E bundan birileri nemalanıyor tabii. Birileri bundan e, para kazanıyor. Birileri bundan yararlanıyor. Yoksa fiyat bahane, yani işte et fiyatları artıyor, biz o yüzden e, ithalat yapıyoruz deniliyor. E, iki bin on yılından bugüne kadar ithalat yapılıyor. E, bu on dört yıl kesintisiz olarak yapılan ithalat et fiyatlarını düşürdü mü? Hayır, düşürmedi. Daha fazla ithalat, fiyatlar daha da yükseliyor. Çünkü yapılan her ithalat çiftçiyi, üreticiyi sektörden koparıp dışarı, sektörün dışına itiyor. O zaman daha fazla ithalata ihtiyaç e, duyuyorsunuz. Yani bir ithalat sarmalına girdi Türkiye. Bu sarmaldan e, çıkmadı. Çıkması da istenmiyor zaten. Çünkü dediğim gibi üretici e, zarar ediyor. Tüketici e, alamıyorum diye şikayet ediyor. Mutlu bir azınlık bundan para kazanıyor ve bu e, ne yazık ki böyle e, devam ediyor. İlk ithalat başladığında iki bin on yılında karkas etin kilosu on liraydı, on iki liraydı. Sonra bugün geldiğimiz noktada üç yüz liranın üzerine çıktı. Bir ara dört yüz liraları gördü. E son bir ayda bakıyoruz, kırmızı et fiyatı üreticide yüzde yirmi beş düştü. Yani orada da yetiştirici, üretici ciddi zararda, ciddi sıkıntı yaşıyor. Ama tüketici de düştü mü? Markette, işte kasapta kıymanın fiyatı, kuşbaşının, diğer etlerin fiyatı düştü mü? Hayır, düşmedi. Yani yapılan ithalat birilerine para kazandırıyor, üretici zarar yazıyor, tüketici alamıyorum diye şikayet ediyor. Sonuçta baktığınızda kocaman bir başarısızlık, kocaman bir e, hayal kırıklığı var. Ama e, Türkiye'nin e, bu potansiyelini hayvancılıkta olsun, bitkisel üretimde olsun, yani bu kadar büyük potansiyeli değerlendiremeyip bu kadar büyük sıkıntıları yaşaması Ya bu artık bilinçli olarak bir uygulanan politikanın sonucu diye düşünüyor insan haklı olarak. Çünkü yani burada üretimi cezalandıran, ithalatı sürekli destekleyen bir yapı var. Her gelen bakan yeni bir politika uyguluyor. İşte e, hayvancılıkta da böyle. Her gelen devrim niteliğinde biz bir e, destekleme politikası uyguluyoruz, hayvancılık politikası uyguluyoruz diye e, sekiz bakan görev yaptı şu son yirmi iki yılda A K P hükümetinde. Ya sekiz kez devrim yapıldı ama sonu hep hüsran oldu. Şimdi e, yeniden işte hayvancılıkla ilgili üç yıllık destekler açıklandı. İşte e, yeni beş yıllık yol haritası. E, yarın öbür gün bakan değişince gelen bakan onu rafa kaldıracak. Her şeye sil baştan başlanacak. Her şey her bakana göre değişiyor. Politikalar, uygulamalar. Hükümet değişmiyor ama politikalar değişiyor. Sonra giden bakan e, o geride kalıyor. Onun projeleri rafa kaldırılıyor. Yeni gelen kendisi yeni devrim niteliğinde diye e, yeni uygulamalara geçiyor. Yani Türkiye bir deneme tahtasına döndü. Artık yeter yani, gerçekten e, yazık bu ülkeye. Üreticisiyle, tüketicisiyle, halkıyla bunu hak etmiyor ve tarım Türkiye'nin bu ekonomik krizde, Türkiye'nin, dünyanın daha doğrusu bu pandemi döneminden bu yana yaşanan sıkıntılar için bir çıkış yolu. Yani dünyada tarım yapmak, üretim yapmak artık ayrıcalıklı bir durum. Ama Türkiye'de e, üretim yapan cezalandırılıyor. Bunun yerine ithalat destekleniyor. E bunun sonu tabii ki üretici de, tüketici de, ülkede kaybediyor ne yazık ki.